Herkese merhabalar, ben Hafize. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yeni bir vloga başlıyoruz. Yine haftalık vlogumun ikinci partiyle karşınızdayım. Temmuz'un ikinci haftasındayız. Bugün ayın... Bugün ayın kaçı Feyzanur? on ikisi. on iki Temmuz'da sizinle birlikteyiz. Bakalım bugün nasıl geçecek? Bakalım bu haftam nasıl geçecek? Her şeyi tek tek kameraya çekeceğim. O yüzden şimdilik görüşürüz diyorum.
Şov.
Göster.
Bak.
<laughs>
Biraz da şov.
YouTuber Elif Akyol'la tanışıyoruz.
Ben de tanışabilir miyim kimse?
<laughs> Aşağıya açıklamaya linkini bırakıyorum.
Utandım.
Bıraktım.
Utandım. Böyle YouTuber olmaz yalnız ben.
Canım hocam. <laughs>
<laughs> Bu kadar utanmam kamera karşısında. Tamam.
Saçımı yine at kuyruğu iki yandan keçi boynuzu ne deniyorsa buna işte ondan yaptım. Çünkü diğer türlü saçım çıkıyor ve beni çok zorluyor sporda. Şimdi spora gidiyorum. Ee, almam gereken bir şey kalmadı. Çantama boks eldivenlerimi koydum. Ee, bugünün tek aktivitesi spor ve edit oldu. Edit yapıyorum. Hala daha bitmedi. Haftalık vlog editliyorum. Eğer izlemediyseniz şuradan ya da şuradan izleyebilirsiniz. Çünkü haftalık vlog yayındadır siz bu videoyu izleyene kadar. Ee, yeter. Tamam. Hazırlanıp şimdi spora geçiyoruz.
Dedi ki B on iki hapı içirmek dedi.
Düğün tayfa bütün alışverişi bitirdi artık. <laughs> Diyor ama hayır. Pazar günü alışverişe gidecekler. Bitmiyor yani, kınası bitse düğünü bitmiyor. Düğünü bitse ayakkabısı bitmiyor. Ayakkabısı bitse çantası bitmiyor.
Aynen. Çek.
<laughs> İkinci doz olundu. Artık kendimi daha güvenli hissediyorum. Tabii e, şey daha bunun iki haftası falan var. Yani kendisini yüzde yüz koruması için iki haftaya ihtiyacı var. E, bir de bugün ilk defa şey söylediler. Hani normalde söylemiyorlardı. altı saat sigara, üç gün alkol yokmuş. Bunu söylememişlerdi diğerinde. Neyse, sigara kullanmıyorum. Alkol de üç gün almayabilirim. Problem yok. Her şey çok yolunda. Yaşasın, aşı olduğum için mutluyum. Herkese iyi bayramlar. Size iyi bayramlar dilerken ben bütün gün video çektim ve şu an rujum çıkmıyor. İnanılmaz. Ha. Neyse, iyi bayramlar. Şu an makyajımı o kadar beğendim ki çekmesem yani şu an oturur ağlardım. O kadar fresh bir makyaj yaptım ki gerçekten inanılmaz güzel duruyor ve sadece aydınlatıcı göz içlerimde var. Mesela cildimde hiçbir şey yok ama o şey var, Flormar'ın şeyi var. Gösteririm. Durun size göstereceğim sonra. Gittiğimiz yerde şu an çok fresh ve güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Böyle biraz bir tık daha dik yani. Ne yapıyorsun yani? Bak ne olur ha. Var. Tam böyle gün batımı. Evet. Yürüyoruz.
Eve geldim. Sinop'a gitmeden önce son vedaları yapıyoruz. Artık malum Sinop'a gideceğiz. E, artık son kez görüşebildiğim herkesle görüşmeye çalışıyorum. Hello, şu an çok saçma bir haldeyim. Farkındayım ama valiz toparladım. Şu an valizin son noktasını koyup kapattım. Daha bir çanta hazırlayacağım. Eğer siz bu videoyu izliyorsanız şu an ben Sinop'a varmışım demektir. Bir Sinop macerası daha geliyor demektir. Bu son geçirdiğim haftaydı. Umarım severek izlemişsinizdir bu vlogu. Elimden geldikçe böyle kısa kısa kesitlerle size iki hafta gibi bir süremi paylaşmak istedim. Ee, normalde bu video tabii ki de pazar günü kesilirdi ama işte böyle bir tatil gezimiz olduğu için artık tatil kısmı apayrı bir noktada olacak. O yüzden izlemeye devam edin. Videoyu beğendiyseniz beğen tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni keşfinizsem hoş geldiniz.
Heyecandan görüyorsunuz. <laughs> Hoş geldiniz kanalıma. Artık ben gidiyorum. Hoşça kalın. Ben gidiyorum. Şeyi hatırlıyor musun? Binali Yıldırım'ın <laughs> hoşça kalın. Aynı o şekilde. Kendinize çok dikkat edin. Sizi çok seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.